Philadelphia Deneyi, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk üçte Amerikan donanması tarafından gerçekleştirildiği iddia edilen ve gemiyi radardan görünmez kılma amaçlı olduğu söylenen bir deneydir. Deneyin detayları, sonuçları ve gerçek olup olmadığı hala gizemini korumaktadır. Bu gizemli yolculuğa adım atalım ve deneyin bilinmeyenlerine birlikte bakalım. Deneyin teorik temeli, Albert Einstein'ın Birleşik Alan Kuramı'na dayanmaktadır. Bu kurama göre, elektromanyetik alan ve yerçekimi alanı tek bir alana dönüştürülebilir. Deneyde, geminin etrafına oluşturulan güçlü elektromanyetik alanın, gemiyi yerçekiminden kısmen kurtararak zamanda ve mekanda sıçramasına neden olacağı düşünülüyordu. Deneyin nasıl uygulandığına dair net bir bilgi bulunmamaktadır. Görgü tanığı ifadelerine göre, U S S Eldridge adlı muhrip gemiye büyük jeneratörler yerleştirildi ve gemiye elektrik akımı verildi. Bu akım, geminin etrafında güçlü bir elektromanyetik alan oluşturdu. Deney sırasında geminin etrafında yeşil bir sis tabakası oluştuğu ve geminin bir süreliğine radardan kaybolduğu da iddia edilmektedir. Deneyin sonuçları hala tam olarak bilinmemektedir. Görgü tanığı ifadelerine göre, deney sırasında gemi limandan kayboldu ve birkaç dakika sonra Norfolk, Virginia'da yeniden belirdi. Ayrıca, bazı denizcilerin kaybolduğu ve bazılarının da garip hastalıklara yakalandığı söylendi. Deneyin gemi ve mürettebat üzerinde birçok olumsuz etkiye sahip olduğu da iddia edilmektedir. Philadelphia deneyinin gerçek olup olmadığına dair kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Deneyle ilgili birçok belge ve kayıt gizli tutulmaktadır. Bu durum, deneyin gerçekliğiyle ilgili şüpheleri artırmaktadır. Görgü tanığı ifadelerinin çelişkili olması ve deneyin bilimsel açıdan imkansız olarak görülmesi de deneyin gerçekliğini sorgulamak için gerekçe olarak gösterilmektedir. Birçok komplo teorisine konu olmuştur. Bazıları, deneyin zaman yolculuğu için bir girişim olduğunu savunurken, bazıları deneyin, telepati ve telekinezi gibi paranormal yetenekleri geliştirmek için de kullanıldığı iddia edilmektedir. Philadelphia Deneyi, popüler kültürü de etkilemiştir. Deneyle ilgili birçok kitap, film ve belgesel yapılmıştır. Deney, zaman yolculuğu ve gizli devlet programları gibi konulara olan ilgiyi artırmıştır. Deneyin gerçek olduğunu savunanlar. Bazı araştırmacılar ve deneyin görgü tanıkları, deneyin gerçek olduğuna dair birçok kanıt olduğunu savunmaktadır. Görgü tanığı ifadeleri, deneyle ilgili bazı resmi belgeler ve deneyin gemi ve mürettebat üzerinde gözlenen etkileri bu kanıtlar arasında gösterilmektedir. Deneyin efsane olduğunu savunanlar. Bazı araştırmacılar ve bilim insanları ise deneyin efsane olduğunu ve gerçeklik payı bulunmadığını savunmaktadır. Deneyle ilgili belgelerin sahte veya çarpıtılmış olabileceğini, görgü tanığı ifadelerinin güvenilir olmadığını ve deneyin bilimsel açıdan imkansız olduğunu savunmaktadırlar. Philadelphia deneyi, hala gizemini korumakta olan ve birçok soruyu cevapsız bırakan bir deneydir. Deneyin gerçek olup olmadığına dair kesin bir bilgi olmasa da, bu deney tarih boyunca birçok araştırmacı ve meraklının ilgisini çekmeye devam etmektedir.